Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 999. Kaydım. Evet, gülmüyoruz kesinlikle, çok gülüyoruz. Ve maça giriyorum inşallah eksiğim. Çok sıkıcı bir video oldu ama sadece arkadaşlarımla paylaşacağım. Artık bu son kaydım da silersen. Ha.
Player one, get ready. Player one, get ready.
Biliyorum, yazma. Biraz proluk proluk. Ses biraz kısayım, sağır olmayın. Burada gördüğünüz gibi kırmızı var. Ama şu an internetim yok. İnternet olsa analarını ağlatırdım. Yemin ediyorum. Bak görüyorsunuz. Sen kimsin ulan? Gel lan buraya. Bak bir de kızıyor. Ya ben nasıl vuramadım? Heh. Bak gördüğünüz gibi 2 saniyede hesaplaşmaya girdim. Ben like istedim bilmiyorum ama atın. Ben odaklandığım için konuşamıyorum. Nasıl odaklandıysa zaten mutlu oluyor.
Bot var.
Bot mu artık ne derseniz, ölüyorum şimdi. Pardon, yanlışlıkla çıkma. Görüyorsunuz, aşırı noob yani. Beni öldürebilirdi normal pro olsa. Emoji koyamam ama bu video kısaydı biraz, bu ilk video çünkü kötü olabilir. Hiçbir şey demeyin. Derseniz zaten ananızı <clears throat> anaya girmeyelim. <laughs> Hadi görüşürüz, bay bay. Olmaz.